Çıkırt çıkırt, oh be. Hadi gelin bakalım kızlar. Oh be, gerçekten. Evim evim güzel evim gerçekten. Ben şimdi akşam yemeğini şimdi atıştırmalık olarak hazırlıyorum kızlar. Siz de burada durun. Ben iki dakika hazırlayayım. Dur ben de yardım edeyim. Ben de yardım edeyim. Yani ben de. İyi o zaman ailecek hazırlayalım yemeği. Acaba ne var? Hiç bilmiyorum. Ekmek var mı acaba? Vardır vardır. Ben bir şapkamı çıkarayım. Şey, suyu ver istiyorsan bana Cemre. Ben bunları odaya götürüyorum. Tamam. Hemencik götüreyim. Odam odam güzel odam. Şuraya koyayım şimdi. Hadi bakalım. Tamam, içecekler hazır. Biz hazırladık Pelin'le. Tamam. Burası da okey. Işıkları açayım ben de. Evet. Kızartmalar da hazır. Şunları yerleştirelim. İçecekler şimdi ellerinize vereyim direkt. Tabii. Ben uzaylı istiyorum. Pelin. Bana da beyazı ver. Tamam. Hadi bakalım. Hemen şipşak şok hazırladık değil mi? Evet evet ya, bana iş bırakmadınız. E biraz öyle oldu. Hadi bakalım yiyelim. Yemiyorum. Wow. Buraları ben toparlayayım. Hadi siz odanıza, siz uyuyun. Benim de çok uykum var, ben de yatıyorum. E, emin misin anne, biz de toparlayabiliriz. Yok yok, ben toparlarım, hadi geçin bakalım. Tamam. Şuradan üşütmeyeceğim. Rahat olan bir şeyler giyeyim. Bunun gibi. Yatayım artık. Evet, buralar bitti. Kızlar yatmıyor musunuz artık? Yatıyoruz yatıyoruz anne. Hemen şuradan pijamalarımızı giyelim. Yatarız. İyi hadi yatın bakalım. İyi de bizim pijamamız daha yok ki. Aa, almadık mı size pijama? Yani yok, şu anda burada gözükmüyor. Neyse tamam, siz dert etmeyin, alırız biz, tamam mı? Yarın gideriz alırız. Ya, sıkıntı yok, biz idare ederiz anneciğim. Yok yok alırız. Neyse hadi bakalım yatın. Şapkayı şuraya koysam daha mantıklı olur. Hadi iyi geceler. <laughs> İyi geceler. Ben de ışıkları kapatayım da yatayım bari.
Aa. Şunu giyeyim. Ah, giyemiyorum. Şunları da çıkartayım. Hmm. Aa, sabah oldu. Kalk kız kalk. Kalk. Ay ne oluyor be? Sabah oldu, ne olacak? Üf, tamam, bu benim çantam değil mi? Ne iş var burada? Ne bileyim ben, al işte çantanı. Alırım tabii ki de. Aldım bak. Aman gördük. Neyse, hazır mısın? Ne hazır olması? Bugün ben giyeceğim bunu. Bence daha güzel birini giy. Yani ben bunu dün giydim. Neyse giyinelim hadi, boşver. Boş yapmayalım. Ben bunu giydim. Ben de bunu giydim. Hadi koy onları yerine. Tamam koydum. Senin çantan nerede? İnanamayacaksın ama galiba kaybettim. Nasıl ya? Bilmiyorum yani, elimde yok. Ponçiklerim gerçekten şu an çantanın nerede olduğunu en ufak bir fikrim yok. Yani bilmiyorum, bu yüzden e, buradan bir çanta alacağım. Ponçiklerim şu an çok kararsız kaldım. Bu çanta mı olsun, bu çanta mı olsun? İkisi de birbirinden güzel. Ama bu biraz daha, e, biraz daha, biraz daha bebeksi olduğu için bu daha çok yakıştı. Yani ikisi de aslında çok güzel ama ben bunu istiyorum. Hem kombine de daha uyumlu oldu. Bu da bunun çantası olsun. İçindekiler de şakacıktan varmış. <laughs> Allah'ım ya. Evet. Ee, ben kolamı alıyorum. Ben de suyumu alıyorum. Hatta suyu sen al. Benim çantam boş. İyi tamam. Kardeşim al paranı da. Kankaya ne oldu ya? Üf ne bileyim, ağzından kıç verdi ayol. Allah'ım ya, neyse kardeşi sonuç olarak o da bir şey. Ben de gazozumu alıyorum. Bence hiç yemeği falan boş ver, gidelim hemen. Dur daha parfüm falan sıkacağız. Ay doğru. Dur ben sana sıkacağım iki dakikada video olsun artık, neyse. Bu hem kokulu, rujunu da tazele Cano. Evet. Saçlarımızı da tarayalım. Son olarak el kremi.
Aa, ben takı takmadım. Ay alamadım ya. Ben o tokayı istiyorum. De kombinimle yakışmaz. Oh. Gözlük stresi de tamam. Şunları artık toparlayalım. Yoksa yandık. Evet hadi. İşte şimdi hazırız. Anneme de erken gitmek istediğimizi söyleriz. Aynen. Hadi gel gidelim. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Ay kahve de mi içsek acaba? Boş ver şimdi, kolayla gazoz var. Anne baba biz çıkıyoruz. Ay, çocuklar ne oluyor ya sabah sabah? Ee, bir şey olmuyor. Sadece biz okula erken, erken gitmek istiyoruz bugün. Neden? Ne oldu? Ya anne şimdi arkadaşlarımız daha yeni ya, birazcık takılmak istiyoruz da. He, tamam siz bilirsiniz. İyi bir ben yatıyorum. Daha çok erken. Tamam. E, ama kahvaltı yapmayı unutmayın okulda. Dur harçlıklarınızı vereyim. Bizde var var. Evet evet bizde var. Tamam hadi uyuyorum o zaman. Hadi bay bay. Gidelim artık. Ya takı takmadık bu arada. Hak et. Ama neyse boş ver. Sonra artık yarın takarız. İyi sen bilirsin. Ya bırak beni artık ya. Ya bir dakika bana izin ver konuşayım ya. Ya heh, tamam konuş dinliyorum. Ama ne söyleyeceksen hemen söyle Dilara. Daha fazla dinleyemeyeceğim çünkü senin bu saçmalıklarını. Ya lütfen barışalım. Benim hiçbir suçum yok. Ben eğleniriz diye düşünmüştüm. O yüzden dalga geçmiştim onlarla. Lütfen barışalım ya lütfen. Onu böyle bir eziklik yapmadan önce düşünecektim. Ben böyle birisiyle sevgili olacağımı düşündüm gerçekten. <laughs> Evet, çünkü ben böyle biriyim, tamam mı? Ve sen beni böyle kabullenmiştin. Hayır, ben seni böyle kabullenmemiştim. Sadece gerçek yüzünü görmemişim. Kızlar, bak kızlar, beyler bakın bakalım tahtada ne yazıyor? Ben yaptım. Bak ne kadar güzel değil mi? Alp kalp Dilara. Ya sen ne yaptığını sanıyorsun be? Sen bizim ilişkimize niye karışıyorsun? Ya ben öylesine barıştırmak için yaptım sizi yani. O sümsük kızların ta- yanında takılma diye. Sen Allah rızası için be- bizimle ilgili bir şey yapma. Ayrıca bu ne be? Bu ne böyle? Sil şunu ya, sil.
Ya benden bu kadar kanka. Şöyle bir sınıfa girelim de şeklimiz olsun ya. Değil mi, değil mi? <laughs> Biz geldik. Ne yazıyor orada? Alp kalp Dilara. Alp kalp Dilara demek. Ya sana ne oluyor be? Üf, evet ya, bana ne oluyor ki zaten? Bana ne oluyor ki? Gidiyorum ben. Ya şey, onu ben yazmadım. Ee, yanlış anladı sanırsam Alp. Ama bence bu saçmalığı derhal düzelt. Yoksa ben de yanlış anlayacağım. E, tamam ya. Uf, bu ne ya? Çıkmıyor da bu, nasıl yaptım bunu? Aman be. Sen yoksa ne ya ne ne? Sen yoksa Pelin'den mi hoşlanıyorsun? Saçmalama Dilara. Ben Pelin'den falan hoşlanmıyorum. Sadece arkadaşım. Ayrıca hoşlansam bile bu seni hiç alakadar etmez, tamam mı? Ya nereye? Dışarı çıkacağım, hava alacağım. Sakın peşimden gelme. Ben de yerime geç. Ben de şunları falan çıkartayım da Pelin'in yanına gideyim ya. Kızım neredesin? Çantalarını bırak bari. Sınıfları, sınıfta olanları görmedin mi? Halen daha Alp Dilara'ya aşık. Hele benim duygularım ona karşı boş değilken. Boş ver ya. Hem sen yanlış anladın kanka. Öyle olmadı o. Nasıl olmuş? Ya anlasana işte, Dilara yazmış. Bu kadar saf olma. İyi de Dilara'nın yazdığını sen nereden biliyorsun? Ya Alp'in böyle bir şey yazacağını gerçekten düşünüyor musun? Yani pek de inandırıcı gelmiyor ama. Tabii ki de inandırıcı gelmez. Çünkü Alp yazmadı. Sadece tahtadakini siliyordu. Elinde silgi vardı, görmedin mi? Hı. İyi, ben geçiyorum o zaman. E bir zahmet Pelin. Üf, tamam ya, yanlış anlamış olamaz mıyım ya? Aa. Hadi hadi boş yapma. Ya çantayı versene be. Aman al be o sümüklü çantanı. Doğru düzgün konuş bak kızım. Şunları koyalım artık.
Neyse hadi geçelim. Bence de. Yerime geçiyorum ben de. Alp nerede? Hava almaya çıktı yani öyle dedi sınıftan çıkarken. Hı. Gelir mi şimdi? Gelir gelin Pel gelir gelir Pelin, merak etme. Ee, ta- tamam. İnanmıyorum. En, iyi, en yakın arkadaşı beni mi duydu az önce? Ee, biraz öyle oldu. Biraz sessiz konuşsana. Ee, bunu da duydum Cemre'cim. Ee, duymamazlığa ver o zaman. Tabii ki de veririm. Tabii ki de, tabii ki de. Üf, çok utanç verici. Neyse. Iy, ben bu kızın yanına oturmam. Geç şuraya. Üf, tamam be, ben otururum. Üf, hatta hatta e, Kaan sen buraya geçsen olur mu? Olur. Dur ben o zaman buraya geçeyim. Tamam. Böyle daha iyi oldu. Üf, asıl biz sizin yanınıza oturmayız bir kere. Gerizekalı. Takma, boş ver. Elimde mi sanki? Ortamda eğleniriz diye geldik. Erken gelmez olaydık gerçekten. Üf, evet ya. Lo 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 lo. Herkese selam arkadaşlar. Buyurun oturabilirsiniz. Tamam, dersimiz kimyadır. Şimdi deftere yazı yazacağız. Şuradan sloganımızı açalım. Evet, bunları yazıyoruz. Başlayın. Tık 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 tık. Gir evladım. Hocam dersize geç kaldığım için özür dilerim. Bahçedeydim de. Ne işin var çocuğum ilk dersten bahçede? Neyse geç içeri. Tamam. Kanka bir şey oldu mu? Beni affedecek mi? Konuşurlarken duydum, affetti seni, merak etme. Hatta nerede diyor. Ay. Ay ne işin var benim senin burada? Evet ya Ayaz, ne işin var? Ne oluyor bakayım orada? Sessizlik. Ay yanlışlıkla düştüm ya, ne olacak? Üf, tamam ya. Konuşurlarken duydum. E, ne dediler? Galiba seni düşünüyor. Benden hoşlanır mı dersin? Bence senden çok hoşlanıyor. İnşallah ben de ondan. Kanka bugün açılsana. Abi şaka mısın? Ben nasıl açılacağım? Ben öyle bir adam <laughs> değilim. Nasıl bir adamsın? Dilara'yı nasıl açıldıysam. Ya Dilara'ya ben açılmadım. Bana mektup yazmış. Ben de hoşlandığımı sandım. Açıldım işte.
Neyse boş ver şimdi Dilara'yı. Dilara'yı da açılabilir miyim sence? Açılırsın açılırsın. Ay nasıl açılacağım? Açılırsın ya, şimdi dersler bitsin konuşuruz teneffüste. İyi tamam. Evet, sloganımız da bu şekildeydi. Kapatalım tahtayım, tahtamızı. Tahtayı da silelim. Yazmışsınızdır zaten. Dararararam, dararam, dararararam. Evet, dersimiz bitti. Çıkabilirsiniz çocuklar. Kanka hadi dışarı çıkalım. Tamam çıkalım. Öf, gerçekten bunaldım. Ben de. Kanka hadi gel biz de çıkalım. Tamam. Hadi biz de basketbol oynayalım. Tamam. Kanka gel Ayşe abladan üst falan isteyelim. Aa, Ayşe abla nerede? Hiçbir fikrim yok. Neyse alalım, zaten vereceğiz geri. Aynen. Ben bunu giyeceğim. E bana ne kaldı abi? Sen şunları falan giy işte. Giy bir şeyler. Tam kıyafetleri asıyorum şuraya. Ya abi ben bunu giymem. Ne giyersin pardon? Sen şunu giy. Tamam bu daha güzel. Üf, ben vazgeçtim, bunu giyeceğim. Ya da vazgeçtim. Yok ya da vazgeçtim ya. Üf, hadi abi hadi. Şuradan oynayalım. Kanka sence ne yapıyorlar? Hiçbir fikrim yok ama artık Ayaz'la sevgili olmak istiyorum. Ben de Alp'le. Kanka acaba yakından mı izlesek daha çok? Kanka yakındayız zaten. Kızlar ne yapıyorsunuz? İ- iyiyiz. Siz ne yapıyorsunuz? Biz de işte öyle konuşuyorduk, geliyordu. Yani oturuyorduk yani, oturacaktık. İsterseniz buraya oturabilirsiniz. Buralar boş. Yani biz de voleybol, e, ne voleybolu, basketbol oynarız. E, şey. Tabii olur olur. Ben buraya geçiyorum. İyi, ben de buraya geçeyim. E, suyum yanında uzatır mısın acaba? Biraz terledim de. Tabii buyur al. Ay, tamam. Ah, de bir şey teşekkürler. Bir şey değil. Hoppala şuradan çal. Oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz de basketbol. Yok ya biz izleyelim. Aynen aynen. Kanka şunlara bak ya, bizimkilerin yanına geçmişler. Evet ya, ne yapıyor bunlar? Üf. Hadi gel günlerini gösterelim. Tamam. İlk başta emojini düzelt.
Ne yapıyorsunuz bakalım siz burada? Sana ne ya? Evet ya, size ne? Evet ya, size ne ya? Hadi bakalım yaylanın. Biz oturacağız orada. Pardon da size ne oluyor? Evet size ne oluyor pardon da yani gidin başka yere oturun, bizi yerimizden kovamazsınız. Bal gibi de kovarız kardeşim. Hadi kalk kız. Yolarım bak seni. Sana ne oluyor be? Çıksana kızım sen bak. Evet ya, sana ne oluyor? Dilara hadi git buradan. Sen de hadi hadi. Hadi gidin. Bu iş burada daha bitmedi Cemre Hanım. Seninle görüşeceğiz. Aynen aynen çok beklersin. İkinizle de görüşeceğiz. Bir şey yaptın mı? Ya yok be, bir şey yapmadı o bana, hiçbir şey yapamaz zaten. Dua etsin okuldayız. Evet evet. Aynen yapamaz, boşver. Dararararam, dararam. Hadi gidelim. Aynen. Bütün dersler işlenir, okul çıkışı olur. Aynen hadi gel gidelim artık. Bence de çantalarımızı da alalım. Tamam. Evet. Kanka hadi teklif etmenin tam zamanı. Kanka eve mi çağırayım bizim? Ya takılırız işte öyle bir sohbet, muhabbet yani pek bir şey olmaz. Yani doğru da iyi söylüyorum o halde. Söyle söyle. Ee, kızlar bir baksanıza. Efendik ne oldu? Evet ne oldu? Yine bizimkilerin yanındalar, delireceğim. Gerçekten. Ee, hani size bahsetmiştim bizim öğrenci evi falan filan var dedik ya. Yani benim evim Ayaz da daha yeni geldi. Odalar falan daha ayarlanacak. Yani ayarlandı. Ee, e, diyoruz ki yani siz de mi gelseniz böyle evi görürsünüz, sizi ağırlarız. Yani ilk misafirimiz olursunuz. Ne dersiniz? Aslında olabilir. Anneme soralım, izin verirse geliriz. İyi tamam. Ama ilk başta bir eşyalarımızı falan koyarız, öyle geliriz. Yani bir eve uğrarız, ondan sonra geliriz. İyi tamam, siz bilirsiniz. Biz o zaman gidiyoruz, siz gelirsiniz. Evin adresini ben konum olarak atarım. Numaranı almıştım zaten Pelin, senden atarım. Evet evet. İyi tamam. Hadi bay bay. Bay bay. İnanmıyorum, gerçekten inanmıyorum. Alp sevgiliyken bile beni eve zar zor alıyordu. Bunları iki dakikada aldı. Üf, gerçekten ya. Neden Ayaz benim değil ya? Ayaz benim olsun artık. Evet ya. Bizim olsunlar.
Göz göre göre elimizden kaçıyorlar. Evet. Dindan, dindan. Anahtarın yok mu senin? Aa var. Neyse çaldın artık. Geldim. Hoş geldiniz kızlar. Ne yaptınız bakalım? Ne ettiniz? İyiyiz anneciğim işte. Ee, biz izin almak istiyorduk da bir yere gitmek için. Söyleyin bakalım. Bizim e, okuldan yeni arkadaşlarımızdan iki tane arkadaşımız var da öğrenci evi yapmışlar. Yani öğrenci evindeler. E, okul için zaten buraya gelmişler ailelerinden ayrılıp. E, sonra e, bizi de ilk misafir olarak evlerine çağırıyorlar. Aslında evleri vardı ama e, yeni Ayaz diye bir arkadaşımız var. O eklenmiş. O yüzden böyle bizi ağırlamak istiyorlar. Acaba gidebilir miyiz anneciğim? <laughs> Evet yani Cemre anlattı zaten, bana bir şey kalmadı. Ee, kim kim bakayım bunlar? Ee, Ayaz ve Alp. Hmm. Ee, arkadaşınız değil mi kızlar? Evet evet kesinlikle arkadaşımız. Evet arkadaşımız yani öyle misafirliğe. İyi tamam gidin ama en fazla iki saat izin veririm, onu söyleyeyim. Tamam tamam en fazla iki saat dururuz biz, sonra geliriz. İyi tamam hadi. Hadi geçin. Kahvaltı yaptınız mı okulda? Yaptık yaptık. Karnınız aç mı? Orada bize ikram ederler yani, bir şey olmaz. İyi tamam hadi geçin bakalım. Yuhu yaşasın durarım. Bir kahve falan içeriz, ondan sonrasında bakarız. Evet zaten iki saat fazla bile, bir buçuk saat yeter. Yarım saatten ne olacak Allah'ım ya. Neyse boşverin. Odayı sonra toparlarız. Şimdi koyuyorum bunları. Tamam. Şimdi kıyafetlerimizi değiştirelim. Bu sefer ben bunu giyeceğim, onu söyleyeyim. Okey. Ben de bunu mu giysem? Çok yakıştı ama sen bilirsin. Bu çok hanımcık oldu. Ay bu da çok pembe. Bu nasıl? Gayet güzel yani. İyi tamam ben de bunu giyiyorum o halde. Tamam. Okey hazırız. Ojelerimizi de tazeleyelim. Ben mor süreceğim. Üf, tamam. Telefonlarımız nerede bu arada? Hiçbir fikrim yok. Ay ben telefonlarımı da mı kaybettim? Ponçiklerim ya. Neyse arayacağım ve bulacağım. Hadi bakalım. Bye bye.